Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Matriks şirketinin, Matriks'in halka arzını konuşacağız. Zaten hepimizin bildiği ve sık sık kullandığı bir yazılımdı. Matriks Bilgi Dağıtım Hizmetleri AŞ'nin şirketin halka arz edilecek toplam 7 milyon 500 bin diyelim nominal değerli payları birincil borsada Yıldız Pazar'da işlem görecek. 28 TL fiyattan çıkış yapacak. 30 ile 31 Mart tarihlerinde Garanti Yatırım Menkul Değerler AŞ aracılığıyla toplama başlayacak. Halka arz edecek payların sermaye oranı %38. Fiyat tekrar söylediğimiz gibi 28 TL olacak. 26 Mart'ta karar alındı. 30 ile 31 Mart arasında da halka arzı gerçekleşecek. Bir de bilanço incelemesine geçelim. Biraz bilanço tarafına bakalım. Bilanço incelemesine başlamadan önce şunu biliyoruz ki Matriks direkt borsa üzerine hizmet verdiği, bu sektörde çalıştığı için yatırımcıların bir tık daha yakın olduğu, bir tık daha sıcak baktığı, sempati duyduğu bir hisse olacağı için diğer halka arzlardan biraz daha fazla talebi olabilir. Veya birkaç gün daha fazla tavan yapabilir. Çünkü direkt borsa verilerini sunuyor. Borsa ile ilgili işlemler sağlıyor bizlere. Hepimiz de sık sık kullandığımız için zaten sıcak olduğumuz bir kağıt olduğundan bu noktada yatırımcılar daha sıcak bakabilirler. Bilançolarına bakalım şimdi. 2018 Aralık, 2019 Aralık ve 2020 Aralık için hazırlanan bilançosunu inceleyeceğiz. Toplam dönem varlıklarını 14 milyondan 13 milyona indirmiş. 13 milyondan da 28 milyona çıkartmış. Bu son bir senede dönem varlıklarını çok iyi arttırdı diye düşünebiliriz. Fakat birazdan göreceğiz ki bunların büyük bir kısmı borçtan geliyor. Toplam duran varlıklarını iyi seviyede arttırmış. Bu güzel bir gelişme. Kısa vadeli yükümlülüklerimize geldiğimiz zaman ticari borçları 15 milyon, toplam kısa vadeli yükümlülükleri de 10 milyondan 13 milyona, 13 milyondansa 20 milyona çıkartmış. Uzun vadeli yükümlülükleri de gelince 14 milyondan 19, 19 milyondan da 26 milyona çıkartmış. Borçları hızlı şekilde artmış diyebiliriz. Dönem net karına baktığımızda 2 milyondan 6 milyona, 6 milyondan 16 milyona çıkmış. Bu gayet gayet güzel bir artıştır. Toplam öz kaynaklarına baktığımızda 18 ile 19 yıllar arasında çok değil fakat 19 ile 20 yıllar arasında öz kaynaklarını iyi şekilde arttırdığını burada görüyoruz. Hasılat kısmına geçelim. 2018 ile 2019 yılları arasında nasıl bir artış sağlıyorsa 2019 ile 2020 yılları arasında da aynı istikrarlı hasılatını sağlamış. Bu gayet güzel. Brüt karımıza baktığımızda da aynı artış ortalama 2 kat 2 kat diye gidiyor. Çok güzel. Esas faaliyet karına geldiğimizde de brüt karın yarısından fazlası esas faaliyetten geliyor.
Çok iyi sayılmaz fakat kötü de değil. Gayet iyi bir oran diyebiliriz. Genel yönetim giderleri gider kısmına baktığımızda ciddi bir oran sağlıyor. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri tabii ki bir yazılım tabanlı olduğu için çok yüksek olmuyor. Burada yönetim giderleri daha fazla olmuş. Dönemin net karını incelediğimizde de 3 katına 18 ile 19 yıllar arasında, ortalama 3 katına da 19 ile 20 yıllar arasında çıkış sağlamış. Bir de nakit akış tablosuna burada baktığımızda işletme faaliyetinde elde edilen net nakit akışlarını 10 milyondan 15'e, 15 milyondan 33 milyona çıkartmışlar. Bu gayet güzel ama aşağıdaki borçlanmalardan kaynaklandığını birazdan inceleyeceğiz. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişlerinde baktığımız zaman, borçlanmadan kaynaklanan nakit girişlerine baktığımız zaman 19 ile 20 yıllar arasında 1 milyon daha artırarak 3 milyonluk bir borçlanmadan kaynaklanan nakit girişi olmuş. Aslında baktığımız zaman nakit benzerlerinin toplam oranına göre çok yüksek bir oran sayılmaz. Tolere edilemez bir oran sayılmaz. Ödenen faizi 183.000 TL sadece. Aslında çok büyük bir borçtan gelmemiş. Bilanço genel açıda iyi. Güzel karları var. Özellikle Matriks şirketi oldu. Yani Matriks şirketi bir yazılım üzerine olan bir şirket olduğu için giderleri oldukça az. Bu da gayet iyi bir kar açıklamasına yardımcı oluyor. Dönem varlıklarını, duran varlıklarını arttırmış. Karını, hasılatını olabildiğince arttırmış. Borçlanmaları da bunlarla orantılı olarak artmış fakat borç arttırması da çok çok yüksek düzeylerde değil. Genel olarak Matriks şirketi kötü olarak gözükmüyor. Zaten ortalama halka arzlardan sonra 2 gün tavan yapardı. Bu Matriks şirketi büyük ihtimalle 3 ila 4 gün kadar tavan yapmaya devam edecektir. Uzun vadede de elde tutabileceğimiz yazılım şirketlerinden olduğu için elimizde tutmaya devam edebileceğimiz bir şirkettir. Aynı zamanda şuna da bakalım. 2003 yılında kurulan Matriks şirketi %100 Türk sermayeli bir şirket olarak dikkat çekiyor. Yazılım tabanlı şirketlerin zaten geleceğinin iyi olduğunu bildiğimiz ve hem yazılım tabanlı olup hem de borsaya hizmet sunduğu için daha fazla rağbet göreceğini düşündüğümüz için hem 3-4 gün tavan yapabileceğinden hem de uzun vadeli tutuşlarda bizlere kar sağlayacağını düşündüğümüzden Matriks şirketini alıp elimizde tutabiliriz. Ben şahsen halka arzına gireceğim ve bir müddette elimde tutmayı düşünüyorum. Videomuzda anlatılanların hiçbiri al sat veya tut tavsiyesi değildir. Her kişinin kararları ve yatırımları kendisine ait. Videomuzdan memnun kaldıysanız bizlere abone olup beğeni atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.